Merhaba sevgili izleyiciler. Bugünkü konuğumuz Büyük Birlik Partisi Genel Başkan Yardımcısı Sayın Profesör Doktor Mahmut Yardımcıoğlu. Sayın Hocam merhaba.
Merhabalar Erkan Bey.
Hocam öncelikle mülteci konusunda konuşmak istiyorum. Bugün ülkenin ana sorunları arasında dünden kastım önceki süreçte insanlar Suriyeli mültecilerle ilgili geldi geliyor, çalıştı, çalışıyor, çalışmıyor, gruplar halinde geziyor gibi söylemlerle kimi zaman coşuyordu. Ama bugün Afganistan'dan, Taliban'dan kaçan bir sürü Afganlı mülteciyle ilgili ülke çalkalanıyor. İnsanlar bu konuda rahatsız. Siz neler düşünüyorsunuz? Mülteci sorunu Türkiye'de gerçekten bir sorun mu, kontrol altına alınmalı mı?
Evet, Amerika'ya güvenmenin sonu bu. Bir kısmınızı alırlar Angola'ya götürürler. Bir kısmınız sınırdan Pakistan'a, Pakistan'dan İran'a, İran'dan Türkiye'ye kaçmak durumunda kalırsınız ve buradan da başka bir arayış içerisinde olursunuz. Dolayısıyla burada alınması gereken bir yığın ders var. Kendi ülkemiz açısından da, insanlığın kendisi açısından da. Hiçbir zaman ülkene ve vatanına ihanet etmeyeceksin. Ülkene ve vatanına ihanet ettiğin zaman soluğu böyle az önce bahsettiğim gibi Angola'da alabiliyorsun. Bir yığın rezillik ve kepazelik yaşayabiliyorsun. Bu Afganistan'dan Türkiye'ye gelenler için de geçerli, Suriye'den Türkiye'ye gelenler için de geçerli, İran'dan Türkiye'ye gelenler için de geçerli, Türkiye'den Amerika'ya ve Almanya'ya kaçan hainler için de geçerli. Vatanını terk ettiğin zaman, vatanına ihanet ettiğin zaman işte böyle kepaze durumlara düşüyorsun.
Evet.
Allah göstermesin, Allah vermesin, Allah bizim ülkemize, milletimize, devletimize bunları yaşatmasın.
Tamam.
Benim ülkemin başına böyle bir şey gelseydi ne olurdu? Ülkemde kesinlikle sonuna kadar, son damlama kadar, son nefesime kadar savaşırdım. Gidip de başka bir ülkede, büyük konuşmaktan Allah'a sığınırım, başka bir ülkede kepaze ve müptezel bir şekilde yaşamayı tercih etmezdim. Bu dünya işkencesinin, bu dünya gurbetinin bir an önce bitmesi yönünde, hayırlı bir şekilde bitmesi yönünde vatanımı, milletimi, devletimi savunaraktan emaneti sahibine teslim etmeyi tercih ederdim. Ama bu insanlar böyle bir tercihi yapmak yerine farklı tercihler yaptılar ve geldikleri netice bu. Bu insanlarla ilgili ve bizim ülkemizden kaçan bir takım hainlerle ilgili, kendi ülkelerine hainlik yapıp da kendi ülkesini terk etmek durumunda kalan bu insancağızlarla ilgili de ana hatlarıyla bunları düşünüyorum. Fakat ben bu ülkenin çocuğuyum. Başka ülkenin çıkarları yönünden hadiseye elbette ki durum tespiti için bakabilirim ama başka ülkenin çıkarları yönünden bakmam mümkün değil. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ve Türk milletinin çıkarları, menfaatleri, olumlu olumsuz tarafları noktasında olaya yaklaştığımızda Bir beka meselesidir konuşuluyor ya.
Evet.
Bu Afganlı ve Suriyeli göçü evet bu ülke için bir beka meselesi olabilir. Neden? Dün Kürtler diyordu ki biz bu ülkede azınlığız, haklarımız gasp ediliyor diyordu. Şimdi Kürtlerin esasında çok yüksek miktarda feryat-ı figan etmesi lazım. Çünkü Kürtler bu ülkede gerçekten azınlık duruma düşüyorlar. Afganları ve Suriyelileri düşündüğümüz zaman çok küçük bir azınlık haline geliyorlar. Dolayısıyla ülkenin etnik yapısı, ülkenin demografyası ciddi anlamda değişikliğe uğruyor ve yarınlarda 10 yıl, 20 yıl, 30 yıl sonra çok daha büyük sıkıntılar ortaya çıkartacak. Şöyle yaklaşamayız olaya. 30 yıl sonra daha çok uzun zaman var. Hayır, tarih sahnesinde 30 yıl, 40 yıl, 100 yıl, 200 yıl gibi bir zamanlar çok önemli bir zamanlar değillerdir. Çok kısa, küçük bir kesittir esasında. Dolayısıyla bugünü düşünerekten, şahsımızı düşünerekten hareket edemeyiz. Çocuklarımızı ve torunlarımızı düşünerekten hareket etmek durumundayız. Bu insanlar vatanlarından kaçmış insanlar. Evet, bu insanların ne meziyetleri var? Bakıyorum. Meziyeti olanlar da var, olmayanlar da var. Suriyelilerin içerisinde bir takım meziyetleri olanlar vardı. Bunları İsviçre, Almanya, Birleşik Devletler, İngiltere gibi ülkeler kaptılar. Bize tırnak içerisinde çapulcular kaldı. Hoş, bu kelimeyi de kullanmak istemiyorum ama neyi kastediyorum bu kelimeyle ve kelimelerle? Herhangi bir meziyeti olmayan adamlar kaldı kahir ekseriyeti itibariyle. Hiçbir meziyeti yok. Geliyor bir takım yardım kuruluşlarından yardım alıyor ve hayatını bir şekilde idame ettiriyor. Geçtiğimiz günlerde ve biraz önce de benzer muhabbetleri yaptık. Ülkenin değişik parklarında, şehrin değişik parklarında bakıyoruz. Bunlar kafileler halinde hayatlarına devam ediyorlar. Dün bizim insanlarımız hafta sonlarında piknik yapmaya gidiyorken buraya, şimdi bu yeni gelen mülteci konumundaki, mülteci olduğu da belli değil tamamen bu anlamda baktığımızda, yasal tanımı ile ilgili, uluslararası tanımı ile ilgili baktığımızda bunların ne olduğunu da bilmiyoruz esasında. Herhangi bir kaba da koyamıyoruz, herhangi bir tanımın içerisine de koyamıyoruz. Bu insanlar gelmişler buralarda piknik yapıyorlar. Yapmasınlar mı? Elbette ki yapsınlar. Biz ne kadar faydalanıyorsak onlar da bir miktar fayda almak durumunda. Faydalanacaklar da insan olmanın gereği. Fakat sorun şu, bizim öz yurdunda garipsin, öz vatanında parya konumuna düşmemize asla fırsat vermemeli bu arkadaşların burada bulunmaları. Bu ülkenin asli unsuru olaraktan ben burada duruyorken bir takım imkandan öncelikle ben ve benim milletim ve benim insanım fayda almalı. Sonra bunlar sırasını beklemeliler. Fırsat ve zaman kalırsa bunlar da elbette ki faydalanma yolunda insani olaraktan o fırsatları değerlendirmelerinde bence bir sakıncası yok. Şimdi olayın bir başka boyutuna baktığımızda bu Afganlılar dağlarda çobanlık yapan insanlar. Dağlarda hayvan güden, sığır otlatan, koyun keçi otlatan insanlar. Bir nevi bedevi tarzda yaşayan, şehirli olmayan insanlar. Bizim ülkemizde bugün çobanın arandığına, maaşla sigortalı çobanın arandığına denk geliyoruz. Dolayısıyla bu olayın bir başka veçesi, bir başka yönü de esasında bu. Bu insanların belli bir kısmı bizim hayvancılığımızın, tarımımızın geliştirilmesinde kullanılabilir mi acaba diye de düşünüyorum.
Tabii değerlendirilebilir. Suriyeliler ile ilgili olarak da ben benzer düşünceyi zamanında düşünmüştüm ve hala düşünüyorum. Sanayiye gittiğimde, küçük sanayi sitesine, organize sanayi sitesine gittiğimde bir yığın Suriyelinin çalışmakta olduğunu da görüyorum. Şimdi burada neden Türkler, bizim insanımız çalışmıyorlar da bu insanlar çalışıyorlar? Bizimkiler çalışmak istemiyorlar. Bizimkiler yüksek maaş, masa başı iş, müdürlük bekliyorlar tırnak içerisinde. Dolayısıyla fabrikanın içerisine girmek, işletmenin içerisine girmek, eline yüzüne yağın bulaşması, sıcaklığın, isin, pasın, gürültünün, nemin olduğu bir ortamda çalışmayı tercih etmeyen bir yığın bizim memleketimizde mukim, bizim insanlarımızı da biz burada görüyoruz. Bu da olayın ayrı bir tarafı. Sanayideki çıraklara bakıyorum, sanayideki kalfalara bakıyorum, elektrikçilere, motor tamirciliği yapan insanlara bakıyorum. Bizim insanımızın yanında çalışanlara bakıyorum, kendi dükkanını açmış olanlara bakıyorum. Evet, bizim eğitim sistemimizden kaynaklanan bir takım aksaklıkların neticesinde bu adamlar bu sektörlerde iş bulabiliyorlar ve katkıda sağlayabiliyorlar.
Evet hocam.
Bunları da görmezden gelmemeliyiz.
Evet hocam.
Ama bu göç hadisesinin de bir beka meselesi haline gelme ihtimalini de asla gözden kaçırmamalıyız diye düşünüyorum.
Kontrol altında tutulmalı mı göçmenler? Yani şehirlere ellerini kollarını sallayarak girdikleri sosyal medyadan, kimi basından bir şekilde anlatılıyor, gösteriliyor, yayınlanıyor.
Evet.
Devlet bunları kontrol altında tutuyor mu, tutmalı mı?
Şimdi ben böyle tırnak içinde sürü halinde ülkemizin doğusundan, İran sınırından ülkeye giren insanlar gördüm. Şimdi bunlar bir polis kontrolünden, asker kontrolünden geçti mi geçmedi mi ben bilmiyorum.
Evet.
Ama birileri çıkıp da işte arkadaş bütün sınır kapılarımızda bir güvenlik kamerası var. Bakın bu adamlar şu şekilde bir güvenlik kontrolünden geçti, kimlikleri alındı, kayıt altına alındı diye yayınlanan bir kamera görüntüsü de yok.
Evet.
Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Varsa ortaya koysunlar, biz de izleyelim ve diyelim ki insanlara hayır arkadaş, bu insanlar gayet kayıtlı, gayet herhangi bir sicile, elektronik sicile işleniyor. Kimin nereden geldiği, adı, soyadı, doğum tarihi, babasının adı, anasının adı neyse burada yazılı.
Parmak izleri alınıyor. Kim olduğu belli.
Tabii parmak izleri alınıyor, üzerlerindeki para miktarı, üzerlerindeki eşya neyse bunlar bir yerlere tescil ediliyor diyebilelim. Biz bunları görmedik. Sadece tırnak içerisinde sürüler halinde ülkeye giriş yaptıklarını görüyoruz.
Evet.
Dolayısıyla bu da bizi rahatsız ediyor. Neden? Ya bizim ülkemiz Patagonya Cumhuriyeti değil, Muz Cumhuriyeti de değil. En azından biz öyle biliyoruz. Dolayısıyla ülkenin içerisine giren insanlara baktığımızda bunların bir kaydının tutulması gerektiğini düşünüyoruz. Bir de şimdi Afganistan'da iktidara yeni gelen, Kabil'i teslim alan bu yeni bir ekip söz konusu.
Evet.
Bu ekip dedi ki ben genel af ilan ediyorum dedi. Dolayısıyla bundan sonra dedi, suç işlemediğiniz müddetçe eski, eski suçlarınızı yok sayıyorum dedi. Ve cezaevindeki insanların belli bir kısmını, belki tamamını serbest bıraktı.
Şimdi ülkeye giren Afganlara baktığımda bir tane kadın yok, bir tane çocuk yok. Hepsi belli yaşta zımba gibi insanlar. Bunlar bu ülkeye neden geliyorlar? Bizim ülkemize neden geliyorlar? İran neden bunların bizim ülkemize girmesine yolak veriyor? Afganlar acaba daha farklı büyük bir projenin parçası olarak da mı bizim ülkemize bir şekilde ithal ediliyor diye düşünmeden de kendimizi alamıyoruz. Dolayısıyla bu düşünceler de gelenlerin yaş ortalamasına baktığımızda, sağlık ortalamasına baktığımızda, cinsiyetine ve demografik yapısına baktığımızda, kadın erkeklik noktasından yaklaştığımızda insanın kafasında bir takım müphemiyet söz konusu oluyor, soru işaretleri söz konusu oluyor. Bunları da muhtemelen bu ülkenin bir istihbarat örgütü vardır. Var olan istihbarat örgütü gerekli değerlendirmeleri yapmıştır diye düşünüyorum. Yapmıyorsa da yapacaktır diye düşünüyorum.
Evet.
En azından umuyorum.
Sevgili izleyiciler, Sayın Mahmut Yardımcıoğlu ile çok güzel bir sohbet gerçekleştirdik. Umut ederim keyifli izlemişsinizdir.